Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mutfağımda harika bir kurabiye tarifim var arkadaşlar. Elmalı kurabiye yapıyorum. İlk olarak iki yüz elli gram margarinimi oda ısısında iyice yumuşatmıştım önceden. Onu karıştırma kabımın içine aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt ve bir pakette vanilyayı bu malzemelerin içine ekliyorum ve mikserle bu malzemeleri önce güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Daha sonra içine yarım yemek kaşığı kadar sirke ekledim. Üzüm sirkesi arkadaşlar benim eklediğim ama elma sirkesi de tabii ki kullanabilirsiniz. Bütün malzemeyi mikserle iyice çırptıktan sonra içine yavaş yavaş unumu eklemeye başladım. Bir çay kaşığı da karbonat ekledim arkadaşlar. Şimdi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak olmalı arkadaşlar. Bakın ele yapışmıyor ve gayet de yumuşak, kolay şekil verebileceğimiz kıvamda bir hamur yoğurduk. Ben hamurumun üstüne bir poşet kapatıp buzdolabına koydum. Bu sırada elmalarımızı güzelce doğrayalım, dilimlere ayıralım. Kabuklarını ve çekirdeklerini ayıkladığım elma dilimlerimi rendeliyorum arkadaşlar. Tavanın içine bütün elmalarımı rendeledikten sonra içine istediğiniz miktarda şeker ekleyebilirsiniz. Elmanızın tatlılık oranına göre şekeri kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ben yarım çay bardağı kadar toz şeker kullandım. Elmalar tamamen suyunu salıp geri çekene kadar, macun kıvamı alana kadar elmalı iç harcınızı kavurun ve içine bir çay kaşığı da tarçın ekleyerek soğuması için iç harcımızı bir kenara alalım arkadaşlar. Bu sırada buzdolabında dinlenmeye almış olduğumuz kurabiye hamurumuzu çıkardım. Şimdi hamurumuzu güzelce parçalara ayıracağım. Küçük küçük bezelere böleceğim arkadaşlar. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bu kendinize kalmış bir karar. Eğer büyük kurabiyeler istiyorsanız daha büyük bezelere ya da küçük istiyorsanız daha küçük parçalara hamurunuzu ayırabilirsiniz. Tüm hamurumu parçalara ayırdıktan sonra bir tanesini önüme aldım. Şöyle elimle hafif bastırdım. Küçük bir merdane yardımıyla oval şekilde hamurumu açıyorum arkadaşlar. Hamurun her tarafının eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim. Oval şekil verdikten sonra bıçakla görmüş olduğunuz gibi hamurumuza uzun çizgiler yapalım. Sonra içine bir tatlı kaşığı kadar soğumaya bırakmış olduğumuz elmalı iç harcımız vardı. Onun da iyice soğuk olması çok önemli. Ona da dikkat edin. Çünkü iç harcını sıcak eklerseniz hamurunuzu sulandırır.
Şimdi iç harcımla beraber hamurumu böyle silindir şeklinde yuvarlıyorum. Uç kısımlarını hafif kendime doğru eğiyorum. Ay kurabiyesi arkadaşlar bunun ismi. Şeklini ay gibi eğdiğimiz için bu ismi vermişler. Oldukça şık görünen ve gerçekten yemesi de çok keyif veren bir kurabiye şekli. Bu hamurdan dilediğiniz farklı modellerde de kurabiyeler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani illaki bu şekil verilmek zorunda değil. Aynı hamuru yine elmalı iç harcıyla farklı modellerde de hazırlamak sizin kendi elinizde. Son hamur parçamı biraz büyük açtım ben. Şimdi onun da içine elmalı iç harcımı dolduruyorum arkadaşlar. Sizlere daha önce de demiştim, dilediğiniz büyüklüğü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu son kalan hamurum biraz büyük oldu. Şimdi onu da silindir şeklinde yuvarlıyorum. Uç kısımlarını hafif kendime doğru çekiyorum. Böylece ay şeklini vermiş oluyorum elmalı kurabiyeme. Şimdi fırın tepsimin içine hepsini aldım. Fırınımı yüz seksen derecede önceden ısıtmıştım. Elmalı kurabiyelerimin üstü hafif pembe olana kadar fırında pişmeye göndereceğim arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi dakika arasında benim fırınım kurabiyelerimi pişirdi. Çok fazla kızarmayacak arkadaşlar. Böyle hafif pembemsi bir renk alması kurabiyelerinizin piştiği anlamına geliyor. Fırından çıkardığım kurabiyelerimin üstüne pudra şekeri epeliyorum. Daha sonra tepsimi iyice soğuması için beklettim arkadaşlar. İyice soğuk olması kurabiyelerinizi alırken kırılmamasını sağlayacak. Soğuduktan sonra kurabiyeleri servis tabağınızın içine alarak afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok lezzetli ve şık görünen bir kurabiye tarifiyle bugün karşınızdaydım. Umarım vermiş olduğum tariften memnun kalmışsınızdır. Hiç korkmadan güvenle deneyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifiydi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.